Merhabalar, yeni tartışmalarla beraber kamuoyu olarak bir şeyi de net bir şekilde görmüş olduk. O da haftalarca, aylarca, yıllarca ama televizyon ekranlarından ama köşe yazılarından Selahattin Demirtaş'a ve DEM Parti siyasetine sallayanlar bir gecede başımıza akil insan kesildi. Orhan Miroğlu ve Mehmet Metiner'den bahsediyorum. Mehmet Metiner'in bugünkü yazısı epey konuşuldu. Diyor ki Mehmet Metiner, Öcalan'ın şayet bir çağrısı olacaksa bu çağrının içeride arkasında duracak siyasi aktörlere de ihtiyaç var diyor ve Selahattin Demirtaş'la Ahmet Türk'ü işaret ediyor. Burada direkt benim aklıma da şu geldi. Ya arkadaş, hani Kürt sorunu yoktu? Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sorunun tamamen AK Parti tarafından çözüldüğünü söyleyince Mehmet Metiner ve Orhan Miroğlu gibi isimler en önde bu meseleyi yani Cumhurbaşkanı Erdoğan lehine savunuyordu. Terör bitti diyordu AK Parti. Ne diyordu? Ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz artık bu dağdakilerin. Ha bittiler, ha bitecekler diyorlar. Terör bitiyorsa işte geldiğimiz noktada Kürt meselesi, Kürt sorunu yoksa sizler için neden bu süreç başladı? İşte o gün bu sözleri savunanlar bugün de aslında Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla yeni süreci savunuyorlar. Şimdi Mehmet Metiner yazısında diyor ki DEM Parti ve Öcalan bugün yarın diyor görüşecekler ve şöyle devam ediyor yazısına. Şayet bu görüşme sağlanırsa Öcalan'la yapılan müzakereler olgunlaşmış demektir. Aksi takdirde DEM Öcalan görüşmesinin faydasından çok zararı olur. Öcalan bu görüşmede silahları gömme, siyasette karar kılma çağrısında bulunursa bu hemen ertesi gün silahların bırakılacağı anlamına gelmez ama demokratik siyaset için yeni bir fırsat kapısı aralar. Öcalan'ın manevi gücü var. Öcalancılık hem Kandil'de hem Kandil'in konsolide ettiği kitleler üzerinde güçlü bir eğilim. DEM tabanı üzerinde de etkisi büyük diyor Mehmet Metiner ve devam ediyor. Son zamanlarda yeni nesil Kürt siyasetçiler üzerinde Öcalan'la birlikte Demirtaş'ın da etkisi gözle görülür biçimde artmış durumda diyor. Ve diyor ki Demirtaş bu yeni nesil Kürtlerin siyasi idolü, hatta birçoğunun gözünde Öcalan'dan da daha önemli. Demirtaş'ın bu konumu Kandil'i de Öcalan'ı da Dem'i de rahatsız ediyor ama gerçek örtülemez. Öcalan'ın şayet bir çağrısı olacaksa bu çağrının içerisinde arkasında duracak siyasi aktörlere de ihtiyaç var diyor. Selahattin Demirtaş ve Ahmet Türk gibi isimler bu açıdan önemli. Kandil Öcalan'ı karşısına almak istemez ama ipe un serer diyor Metiner ve devam ediyor tekrar. DEM tercihini Öcalan'dan yana yapar ama Kandil'i de karşısına almaya cesaret edemez.
Çünkü dışarıda DEM üzerinde asıl belirleyici olan güç maddi ve fiziki yapısıyla dahası yaptırım gücüyle Kandil'dir. Kandil DEM'in ipini çekerse DEM siyaseten etkisiz yetkisiz hale gelir. Öcalan çıkar çağrıda bulunur mu? Bulunduğunda Kandil ve DEM sözünü dinler mi? Öcalan kararlı bir duruş sergilerse ve devlet de dediğim çerçevede bir pratik ortaya koyarsa Öcalan'a direnen çizgi kaybetmeye mahkum olur. Derin bir siyasi ve toplumsal yarılma ortaya çıkar. Kandil'i siyaseten yendiğinizde ve en önemlisi Kürtleri kazanan bir pratik ortaya koyduğunuzda silahların varlığı süreç içerisinde tehdit unsuru olmaktan ebediyen çıkar. O yüzden ikna ve güven verici bir pratik şart diyor Mehmet Metiner. Bana kalırsa birazcık trajikomik bir yazı. Niye diye soracak olursanız, madem böyleydi yıllardır neden yapmadınız? Birincisi bu. Şimdi DEM, Kandil, işte Öcalan, işte Edirne'dekiyle hesaplaşacak hani meseleleri vardı ya, Cumhurbaşkanı Erdoğan da ifade ettiği üzere. Yani tam o strateji üzerinden yazılan bir kalem. Birazcık da Devlet Bahçeli'nin Öcalan çağrısı ve Erdoğan'ın da desteklemesi üzerine aslında böyle birazcık daha o konumu koruyan bir yazı şekli diyebiliriz. Yani Mehmet Metiner'den de çok da bilmiyorum yani iyimser bir yazı beklenemezdi. Benim eleştirim ve tepkim bu. Şimdi Özgür Özel de bugün mesela kritik bir açıklama yaptı. Özgür Özel tutuklanan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'i nihayet ziyaret edebildi bir ayın sonunda. Ve dedi ki bir tarafta Abdullah Öcalan'la görüşme diyerek gündemi ele alacaksınız. Bir tarafta Kürtlerin seçtiği belediye başkanlarına sadece Kürt oldukları için kayyum atayacaksınız. Bu kabul edilemez dedi Özgür Özel ve şöyle devam etti.
Başka tarafa çekmeye uğraşmayın. Bir tarafta Abdullah Öcalan'a özgürlük diyerek, onunla görüşmeler diyerek, terörü böyle bitireceğiz diyerek bir algı yaratacaksınız, gündemi ele alacaksınız. Bir tarafta Kürtlerin seçtiği belediye başkanlarına sadece Kürt oldukları için ya da Esenyurt'taki hem Türklerden hem Kürtlerden oy almış belediye başkanına sırf hesabınıza gelmediği için operasyon yapıp o insanların seçtiklerinin yerine kayyum atacaksınız. Meselenin siyasi tarafındaki eksiklikleri gidermek yerine onun üstüne çıkacaksınız, tepineceksiniz. İnsanların belediye başkanı seçme hakkını elinden alacaksınız. Öbür taraftan Abdullah Öcalan'ı meclise davet edeceksiniz. Bunu millet görmüyor mu? Aynı cümle içinde Abdullah Öcalan gelse, konuşsa, umut hakkını alsa gitse, bu sırada anayasa değişse, Erdoğan yeniden seçilse dediğinizi duymuyorlar mı? Devlet Bey'in hesabını duymuyorlar mı?
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak pozisyonumuz belli, çizgimiz belli. Barıştan, kardeşlikten yana, terörün bitmesinden yana, ananın gözyaşlarının silinmesinden yana etkin ve şeffaf bir tutum içindeyiz. Toplumsal mütabakat ararız ve bu toplumun tüm kesimlerinin evet diyeceği, kimsenin itiraz etmeyeceği bir mütabakatla bu sorunların çözülmesinin teminatıyız, tarafıyız. Türkiye'den yana bir planımız var. O planın içindeyiz. Başkasının planının parçası değiliz, olmayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Efendim bir sorumuz vardı.
İznin 30 gün sonra gelmesiyle ilgili.
İstanbul Cumhuriyet Savcılığı tarafından az önce bir bilgi geldi. Esenyurt Belediye Başkanı Osman Yalçın'ın gözaltı kararı çıktı.
Nasıl Esenyurt?
Evet.
Başkan yardımcısı.
Başkan Yardımcısı, özür dilerim. Başkan Yardımcısı sabah saat 6 itibariyle evinde bir arama yapıldı ve şu anda firari konumunda olduğu ifadesi geldi.
Ben bunu tabii içerideydim, sizden duyuyorum ama Esenyurt'a operasyona devam etmek için Ahmet Özer üzerinden yaratamadıkları algı için yeni bir algı yaratmaya çalışıyorlarsa onu bilmem. Bu tip durumlarda delilleri ortaya koyacaklar. Şeffaflıkla hepimiz göreceğiz. Savunan kendini savunacak, suçlayan görevini yapacak, mahkeme karar verecek ama kamuoyu tatmin olacak. Ahmet Özer'in yaşadığı süreçten tatmin olan var mı da şu anda başlatılan bu süreci hukuki görmek mümkün olsun? Bu süreçlerin tamamı AK Parti ve MHP'nin yol haritasına uygun siyasi süreçlerin parçalarıdır.
Özgür Özel de diyor ki yani biz görüyoruz işte yeni anayasayı değiştirmek için işte bir oyun içerisindesiniz. Bir siyaset izliyorsunuz. Devlet Bahçeli'nin amacı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yeni anayasayı değiştirerek bir kez daha aday yapabilmek, Cumhurbaşkanı yapabilmek ki bunu da millet görmüyor mu sanıyorsunuz diyor. Haklı mı? Vallahi Özgür Özel'e bu konuda sonuna kadar ben hak veriyorum açıkçası. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.